Merhaba, bugün seni yaklaşık bin yıl süren gizemli bir yolculuğa çıkarıyorum, Orta Çağ. Karanlık sokaklar, demir zırhlı şövalyeler, kaleler ve krallar. Peki bu dönem gerçekten karanlık mıydı? Yoksa modern dünyanın temelleri tam da bu dönemde mi atıldı? Hadi birlikte öğrenelim. Orta Çağ, M S dört yüz yetmiş altıda Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle başlar. Dev bir imparatorluğun yıkılması Avrupa'da büyük bir boşluk yaratır. Bu boşluğu yeni krallıklar doldurur ama düzen değişmiştir. Artık toplumun temeli feodal sistemdir. Toprak sahipleri, şövalyeler ve onların koruması altında yaşayan halk, güvenlik için sadakat, sadakat için toprak verilir. Şövalyeler, Orta Çağ'ın en tanınan figürleridir. Sadece savaşçı değil, bir onur yasasının temsilcileridir. Cesaret, sadakat ve zayıfları koruma. Elbette her zaman masalsı değillerdi ama toplumda önemli bir yerleri vardı. Haçlı seferleri ise çağın en büyük kırılma noktalarından biridir. Doğu ve Batı'nın karşılaşması ticaretten kültüre kadar çok şeyi değiştirdi. Bu seferler Avrupa'nın ufkunu genişletti. Sanılanın aksine Orta Çağ tamamen durgun değildi. Tam tersine birçok yenilik bu dönemde gelişti. Ağır pulluk, su değirmenleri, gözlük ve saat mekanizması. Ticaret yolları genişledi, İpek Yolu sayesinde Doğu ile Batı arasında fikir ve ürün alışverişi arttı. Şehirler büyüdü, yeni bir sınıf doğdu, burjuvalar, yani Orta Çağ yavaş yavaş modern dünyaya doğru evriliyordu. on dördüncü yüzyılda patlayan Kara Veba Avrupa'nın kaderini değiştirdi, nüfusun üçte biri hayatını kaybetti. Tarlalar boş kaldı, şehirler sessizleşti. Ama bu felaket sosyal yapıda büyük değişimlerin yolunu açtı. Kıtlık, iş gücü sıkıntısı ve ekonomik düzenin bozulması toplumun yeniden şekillenmesine neden oldu. Orta Çağ'ın sonlarına doğru insanlar sorgulamaya başladı. Antik Yunan ve Roma'ya ilgi yeniden arttı. Bilim, sanat ve düşünce yepyeni bir döneme yöneldi. Rönesans. Bu da Orta Çağ'ın kapanışı ve modern dünyanın başlangıcı demekti. Sonuç olarak Orta Çağ sadece karanlık bir dönem değildi. İçinde hem savaş hem salgın hem de büyük ilerlemeler vardı. Bugün bildiğimiz dünyanın temelleri işte bu yüzyıllarca süren dönüşümde atıldı. Eğer bu tarz tarih videolarının devamını istiyorsan videoyu beğenip abone olmayı unutma. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere.